Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından merhabalar. Son dakika bir gelişmesiyle sizlerle birlikteyiz. Değerli dostlar, Esed rejimi İdlib'e bayramda da saldırdı. Esed rejimi ateşkese ve bayrama rağmen İdlib'de sivilleri katletti. Rejim ve destekçileri bayram boyunca 47 kez ateşkesi ihlal etti. Saldırılarda 3'ü çocuk, 13 sivil hayatını kaybetti, 19 sivil yaralandı. İdlib çatışmasızlık bölgesinde Esed rejimi ve destekçilerinin ateşkes ihlalleri Kurban Bayramı'nda da devam etti. Bayram boyunca tam 47 kez ateşkes ihlali yapıldı. Saldırılarda 13 sivil hayatını kaybederken 19 sivil yaralandı. Saldırıların yoğunlaştığı İdlib köyünde ölenler arasında 3 çocuk da bulunuyor. Rejim ve destekçilerinin 2021 başından bu yana yaptığı saldırılarda 98 sivil öldü, 245 sivil yaralandı. Saldırılarda 16 altyapı ve su tesisi, 2 cami, 3 okul, 2 sağlık kuruluşu, 5 petrol istasyonuyla 4 kamp alanı ağır hasar gördü. Türkiye ile Rusya arasında 5 Mart 2020'de varılan mutabakatın ardından İdlib'de ateşkes yeniden devreye girmişti. Ancak Esed rejimi son dönemde giderek artan şekilde ateşkesi ihlal etmeye başladı. Rejim ve destekçilerinin saldırıları nedeniyle binlerce sivil evlerini terk etmek zorunda kaldı. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.